Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı siz değerli insanlara selamlarımı da sunuyorum. Görüntüsüyle mükemmel, sünger gibi, yumuşacık pamuk gibi pandispanya keki ile bir o kadar mükemmel, içinin harcı ile, her şeyiyle dört dörtlük diyebilirim sizlere, garanti veririm. Bana güvenerekten elmalı rulo pasta tarifimizi sizlerle birlikte inşallah sizler de yapar memnun kalırsınız. Hemen malzemeler listesine geçtik. 3 adet yumurtamız var. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı şeker. Cıvık akışkan bir kek hamuru elde etmek için 1 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 1 fiskede göstermedim ama 1 fiskede tuz koydum. Açıklamalar kısmına yazacağım. Elmalı harcı için olan malzemeler biraz ceviz, biraz fındığım vardı. İkisini robotta çektim. Sizler sadece ceviz veya sadece fındık dilediğiniz şekilde benimki gibi de yapabilirsiniz, karıştırabilirsiniz. 1 çay bardağı kullanıyorum. Bir böyle tepeleme olmadan düzleme, tatlı kaşığı tarçın ve 4 adet elmamız var. Elmalı harç için 1 çay bardağı şeker ve çeyrek sıkmış olduğum limon suyu var. Elmalı rulo pastamızı yapmak için öncelikle elmalı harcını, yani iç kısmını hazırlamakla işe başlıyoruz. 4 adet elmanın kabuklarını soyup rendeliyorum bir tavaya. Sonrasında kavurma işlemi yapıyorum. Şeker ve elmaları. Suyu sulanıp suyunu da çektikten sonra bu aşamada tarçını, cevizli fındıklı karışımı ve limon suyunu koyuyorum. Limon hafiften sulandırdığı için tekrardan şöyle ocakta 1-2 dakika kadar, belki hani 2 dakika kadar değil ama 1 dakika kadar karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum bir kenarda. Elmalı harç soğurken biz elmalı pastamızın pandispanya kekini hazırlamaya başlıyoruz. 3 adet yumurta, 1 fiske tuz ve 1 çay bardağı şekeri güzelce tamamıyla köpük köpük olana kadar şeker eriyip kremamsı doku alana kadar çırpıyoruz. Sonrasında süt, un, kabartma tozu, vanilya, diğer malzemelerimizi koyuyoruz. Tekrardan şöyle hafiften çırpıp akışkan bir kek hamuru elde ediyoruz. Soğumuş olan elmalı harcımızı yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisinin içine tamamıyla düz vaziyete gelecek şekilde spatula ile yayma işlemi yapıyoruz veya eldiven takıp elinizle de yapabilirsiniz. Çünkü elinizde yapışabilir.
Yayma işlemini yaptıktan sonra hazırlamış olduğumuz pandispanya kek hamurunu akışkan, bakın gördüğünüz gibi koyuyoruz ve önceden ısıtılmış. Buna da lütfen dikkat edelim. Fırınınız önceden ısınmış olsun. Soğuk fırına kesinlikle koymayın. Verimli hiçbir şekilde kek, pasta, poğaça, artık neler yapacaksanız verimli sonuç elde edemezsiniz. Güzelce böyle karartmadan, çok kızartmadan yumuşacık böyle kürdan testi de yapabilirsiniz. Piştikten sonra soğumaya bırakıyoruz. Pardon, soğumadık, sıcak vaziyette yapıyoruz. Ters çeviriyoruz. Bir tepsiye. Üzerine tabii ki yağlı kağıt serdim, ters çevirdim ve elmalı taraftaki yağlı kağıdı kaldırıyorum. Diğer yeni sermiş olduğum kek tarafına gelen yeni sermiş olduğum yağlı kağıt yardımı ile sıcak, tabii ki sıcak vaziyette, böyle sıcak olduğu için de hani tutmakta biraz zorluk çekiyorum. Böyle sıcak sıcak rulo haline getiriyoruz. Soğuduktan sonra yapmayın, çatlamalar olabilir. Lütfen buna çok dikkat edin. Ve soğumaya bıraktık. Tamamıyla soğuduktan sonra servis yapacağımız tabağın uzun bir tabak. Onun içine alıyoruz. Ben maalesef dikdörtgen bir fırınım ve de o şekilde bir fırın tepsim olmadığı için eski bir fırın kullanıyorum. Yuvarlak tepside yaptığım için haliyle kenarları biraz düzensiz görünüyordu. O kısımları kestim ve tamamıyla dediğim gibi tamamıyla soğumuş olan pandispanya kekimizin, yani pastamızın üzerine pudra şekeri serpiştiriyoruz. Lütfen buna da çok dikkat edelim. Sıcak sıcak dökmeyelim. Çünkü pudra şekeri tamamıyla eriyecektir ve de yapış yapış hiç de hoş olmayan bir görüntü oluşturacaktır. Ve de kesme işlemini yapıyoruz. 2 santim kalınlığında ben kesiyorum. Sizler dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Veya kesmeyip bütün halde durdurup yiyeceğiniz zaman o şekilde bir dilim, iki dilim, bakın mükemmel görünüyordu. Ve en son artık size son halini, son servis halini gösteriyorum. Ben misafirlerim için yapmıştım ve de inanın o gün bitti zaten. Gerçekten lezzetliydi. Şiddetle tavsiye ediyorum. Şu ana kadar beni takipte değilseniz inşallah bu videomdan sonra beni takibe alırsınız. Yani abone olursunuz. Abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tüm olarak açmayı unutmayınız. Benden gelecek her türlü bildirimi alacaksınız bu şekilde. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Videomla ilgili görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlara bırakabilirsiniz. Videomu en önemlisi bana destek amaçlı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Çok daha fazla kişiye sizlerin sayesinde ulaşmış olacaktır. Bu şekilde mükemmel görüntüsünü göstererekten sizlere işte pastamızı tanıtıyorum, gösteriyorum. Diyorum ki tekrar şiddetle yapın ve de like atalım lütfen. Hoşça kalın.